Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, sizleri saygıyla selamlıyorum. Yalnız selamdan hemen sonra üzüntülerimi de ifade etmek istiyorum. Sistemi değiştirecek olan bir anayasa değişiklik teklifinin görüşüldüğü sırada meclisteki şu tartışma ortamının ve üzülerek belirtmek istiyorum Sayın Başkan, riyasetinizin ne şekilde tarafgir olduğunu görmekten de ayrıca üzüntü duyuyorum. Değerli arkadaşlarım, maddeyle ilgili çok konuşmayacağım. Daha önce iki bin onda yaptığınız anayasa paketindeki gibi on sekiz yaşındaki gençlerimize, gelecek umutlarımıza, kuşaklarımıza bir seçilme hakkı adı altında esas amacınızı maskelemek için bir madde getiriyorsunuz buraya. Bu çok açık. Biz tüm gençlerimizin hayata da bir meslek sahibi olarak katılmalarını, geleceği garanti görmelerini, bu ülkede iş kurmalarını, iyi birer yurttaş olmalarını tabii ki istiyoruz. Siyasete de katkıda bulunmalarını çok doğal karşılıyoruz. Ama bir paket içerisindeki bu paketin amacı Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni ilga etmek ve tek kişiye bütün yetkileri toplamak, böyle bir paketin içerisinde bu maddenin yer alması zehrin dışında bir şeker kaplaması olarak gözüküyor. Değerli arkadaşlarım, bugün Türkiye'miz, ülkemiz, ortak vatanımız, dünyanın en gaddar, en gözü dönmüş, kolayca taşeronlaştırılan çeşitli terör örgütlerinin her yönden saldırısı altındadır. Silahlı ve silahsız bu ülkeye karşı her türlü diz çöktürme, baş eğdirme eylemlerine karşı koymamızın tek yolu milli birliğimizi, beraberliğimizi korumaktan geçer. Şu tartışma ortamında bunu ne kadar başarabileceğimizi de takdirlerinize bırakıyorum. Bugün bu çatı altında bağımsız bir cumhuriyetin halkının seçtiği, vekalet vererek buraya onları temsil etmek için gönderdiği vekiller olarak öncelikle bize bu imkanı sağlayanlara şükran duymak zorunda olduğumuzu da ifade etmek istiyorum. Başta Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşları olmak üzere tüm şehitlerimizi bir kez daha rahmetle anıyorum. Bugün hala bu ülkenin birlik ve bütünlüğünü, esenliğini korumak adına mücadele eden tüm kahramanlarımıza da şükranlarımı sunuyorum. Allah yardımcıları olsun diyorum.
Değerli arkadaşım, arkadaşlarım, kuruluşunda Türk milleti ki, yani Cumhuriyeti kuran, her kökten kökenden, her mezhepten meşrepten, herkese ahaliye Türk milleti denir adı altında anayasa maddesi olarak bizi tarif eden o Türk milleti İstiklal Marşı'nda ben ezelden beridir hür yaşarım, hür yaşadım, hür yaşarım, hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım dizesindeki gibi Cumhuriyetle beraber egemenliğini de kendi kaderini de eline aldı. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir dedi ve boynuna geçirilen tutsaklık zincirini kırdı. Bu vatan böyle kuruldu. Bu cumhuriyet böyle kuruldu değerli arkadaşlarım. İçinde bulunduğumuz bu meclis işte bu büyük destanın timsalidir. Bu meclis bizzat millet tarafından milletin egemenliğini kılmak için kuruldu. Şimdi bir bina olarak görebilir bazılarınız bu meclisi. Bir taş çatı, tuğlalardan ibaret duvarlar. Hiç de öyle değil. Hür yaşamış, hür yaşayacak olan bir milletin simgesidir bu meclis. Bu meclisin yetkilerine dokunmak, oturduğunuz bu meclisi değil, bu meclisin simgesi olan milleti yıkmaya teşebbüs etmek anlamına çok açık bir şekilde gelecektir. Sayın milletvekilleri, bu teklif yalnız kuvvetler ayrılığını ortadan kaldırmıyor, bu milletin birliğini ve dirliğini ortadan kaldırmak için bir takım unsurlar getiriyor gündeme. Bu teklif yalnızca bütün gücü tek bir kişiye vermiyor, bu teklif milletin varlığını da bir kişinin keyfine bırakıyor. Ki bizim sistemimizde Cumhurbaşkanı sistemin sigortasıdır. Hani şu yapı taşı ustalarının dediği gibi kilit taşıdır. Devletin ve demokrasinin kurumları ve kuralları arasında bir anlaşmazlık olduğunda onları ahenkle yürütecek olan bir arabulucudur, tarafsız bir devlet başkanıdır. Değerli arkadaşlarım, bu teklifle iki yüz yıllık Türkiye'yi geleneğinden, rotasından çıkartmıyorsunuz. Aynı zamanda üzülerek söylüyorum, ekonomik, sosyal ve siyasal bir çöküşün de temelini atıyorsunuz. Kimse asla yanılgıya düşmesin. Bu milleti oluşturan bütün unsurlar bu milletin asla pes etmeyeceğini tarihte birçok kez göstermişlerdir. Bunlar çıkabilir, kabul edebilirsiniz. Bir dönem uygulayabilirsiniz. Ama bu milleti rotasından, egemenliğini kullanma hakkından asla alıkoyamazsınız. Değerli arkadaşlarım, tüm içtenliğimle bir dostunuz, arkadaşınız olarak uyarıyorum. Bir yönetim kriziyle, bir devlet kriziyle karşı karşıyayız. Türkiye çatırdıyor bugün.
Çatırdama sesi sokaklarda patlayan bombalarla, her gün gelen şehitlerimizle, her gün fırlayan döviz kuru ve çöken borsayla duyuluyor. Bakın, bir Kasım'da milletin önüne çıktık. O günlerde partisi adına o isteyen Sayın eski Genel Başkan arka sıralarda oturuyor. Söylediğimiz bir söz var koalisyon görüşmelerinin sonunda. Kusura bakmayın Sayın Başbakan, ben amatör bir siyasetçiyim. Ama yeni bir seçime gidiyoruz, öyle gözüküyor. Bir terör hortlamasıyla da bu seçimde çoğunluğu sağlamaya çalışacaksınız. Sayınız kaç olarak gelirseniz gelin. Şunu çok iyi bilin, bu milleti asla şu ana kadar yaptığınız gibi tek başınıza yönetemeyeceksiniz demiş idim. Ve bugün maalesef haklı çıkıyoruz. Bugün üç yüz on yedi kişisiniz. Şimdi bütün yetkiyi bir kişinin eline vermekle sorunu halledeceğinizi sanıyorsunuz. Değerli arkadaşlarım, çok klasik oldu bu. Ne istediğinizde yapamadınız Allah aşkına? Ne istediniz? Eğer bu anayasa değişikliği bir pazarlıkla yapılacak ise hangi pazarlıklarla hayata geçtiği bu millet tarafından öğrenilecektir. Ve bu pazarlığı yapanlar bu milletin vicdanında mahkum olacaklardır. Daha astığınız seçim afişleri duruyor. Biliyorsunuz, terör mü önlendi? Ekonomi mi? Geçim sıkıntısı mı? Adaleti mi sağladınız? Eğitimin durumu içler acısı. Hukuksuzluk ortada, baskılar ortada. Başkanlık ve kaos tehditleri. Değerli arkadaşlarım, maalesef terör üzerinden yürütülen, ulaşılmaya çalışılan, kişisel siyasal hedefler tatmin edilmeye çalışılan siyasal hırslar, kandıran kandırana, kandırılan kandırılana. Memleketin hali bu. Her biri ayrı bir siyasi tefrika olabilir. Ancak faturayı ödeyen, geleceği karartılan tek bir odak var. Türk milleti, Türkiye'nin gençleri, gelecekten umutsuz, kinle nefretle kuşatılan genç kuşaklarımız ve umudumuz gelecek nesiller. Değerli arkadaşlarım, bu teklife ne yazık ki imza atan arkadaşlarımız, milletin başına açtıkları felaketin farkında değiller. Daha sonra tekrardan bir kandırıldık tiradı dinleyebiliriz uzun süre. Bu teklif kabul edilirse Türkiye'de bugün yaşanılan hiçbir sorun, iddiayla söylüyorum, çözülemez. Bütün sorunlar karşı, katlanarak karşımıza gelir. Değerli arkadaşlarım, bakın iki bin on yılında karşınıza çıkıp herkesi uyaran bir milletvekili kardeşiniz olarak söylüyorum. Biz uyardık, birileri de FETÖ ile kol kola girdiler. Ölüleri bile kaldırıp oy vermeye çağıran bir kampanya yaptılar. iki bin on referandumu burada yaşandı görüşmeleri. Milletin karşısına çeşitli vaatlerle çıktılar. Gün oldu devran döndü, söylediklerimiz haklı çıktı. on beş Temmuz'da bu meclisin çatısına atılan bombalar, roketler iki bin on referandumunda yerleştirildi.
on beş Temmuz'da millete sıkılan kurşunlar iki bin on referandumunda dolduruldu. Bunları siz yaptınız. Şimdi gündemde olan bu teklif iki bin on yılındaki tekliften çok daha vahim bir hata, çok daha büyük bir felaketin temelidir. Hep değer verdiğim, hep saygı duyduğum bir sayın politikacının kısa bir zaman önce kullandığı sözü tekrarlayarak ifade ediyorum. Bu tip bir başkanlık sistemi Türkiye'nin bölünmesinin reçetesidir. Demokrasinin idam fermanıdır. Tek adam diktatörlüğünün beratıdır. Hırsızlık ve yolsuzluk ruhsatıdır. Bu sözlere aynen imza atıyorum. Partim, partim ve şahsım adına sizleri hatadan dönmeye davet ediyorum. Bu milletin karşısına bir daha kimse aldatıldık, kandırıldık diye çıksın istemiyorum. Saygılarımı sunuyorum.